Merhaba, Mahmut Tozal ben. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Evliyim, 3 tane çocuğum var. 2 tanesi üniversiteye gidiyor. Bir tanesi de 6 yaşında oğlumuz. Bunu yaklaşık 10 ay evvel aldık. Saly'nin Carabinata XL modeli. Bunun 3 tane ranzası var. Bir de ebeveyn yatağı var. Bizim çocuklar için ideal oldu. Webasto ile beraber yaklaşık 55 bin liraya aldık bunu. Motokaravanı da çok araştırdık ama yani motokaravan gerçekten pahalı bir, yani hem alırken çok pahalı, yani 100-150 binden aşağı içi yapılmış motokaravan yok. Hem de yani yıllık vergileri, yani sigortası, muayenesi, işte onun masrafları, arabanın, ya o yönüyle çekme karavan daha mantıklı. Özellikle bizimki 750 kilonun altında. Ya bunun için ehliyet de gerekmiyor. Muayenesi de yok. Yani sigorta da isterseniz yaptırmayabilirsiniz. Bizim için çok mantıklı, ekonomik, bu hayata giriş için çok mantıklı bir araç oldu yani.
Hayvanlar da var. Köpekler, bazenleri seviyoruz, yürüyüş yapıyoruz. Doğa var. İyi, daha iyi bence. Kardan adam falan yaptık.
Tamam, videoyu atabilirsin aslında.
Kar topu savaşı oynadık.
Yani bizim mesela bahçeli evlerde kar yeri tutmamıştı bile. Ama Baha mesela çok seviyor karı. Geçen hafta geldik. Çok güzel oldu. Şu yukarıda bir orman yolu var. Buranın etrafı da çok güzel. Yani yürüyüş yolları. Yani bu arka taraftaki villalara doğru, bu tarafta ormanın içine doğru yürüyüşe çıkıyoruz. O da çok zevkli oluyor. Yani biz mesela ilk defa eşim burada bisiklet sürmeye başladı. Burada çok güzel bisikletle gezecek çevrede yollar var. O da bizim için büyük değişiklik oldu. Karavanın frenli dediğimiz kısmı burası. İşte bununla arabaya elektriği bağlıyoruz. Sinyaller falan, arka stoplar çalışıyor. Şurada da çok güzel bir depolama alanı var. İşte Webasto'nun yakıtı, Webasto'yu çalıştıran akü. Bu tarafında da su tankının girişi var. 70 litre falandı su tankımız. Buradan su, buradan da elektriği bağlayabiliyoruz. Buzdolabının havalandırmaları. Yani kar falan da yağdı. Biz şeyinden çok memnunuz. Herhangi bir su sızıntısı yok. Yani o yönüyle mesela YouTube'dan çok izliyoruz karavanları, el yapımı falan. Onlar da işte çatıdan su sızdı, şurada izolasyon problemi oldu, buradan ses geldi falan. Yani fiyat performans açısından yerli karavan o yönüyle çok iyi. Yani bu fiyata alınabilecek bence sağlam en iyi karavanlardan bir tanesi. Geçelim abi.
Şöyle dediğim gibi 3 tane çocuğumuz var. Her biri için bir ranza olmuş oluyor bunda. Yazın hiçbir problem olmuyor. Yani yazın gece 11-12'ye kadar dışarıda olduğumuz için gece sadece yatmak için kullanıyoruz. Ama kışın gerçekten içeride çok vakit geçirmek gerekiyor. O yüzden bir hafta biz geliyoruz, bir hafta üniversite okuyan 2 tane çocuğumuz geliyor. Bu ranzalar bizim için çok büyük kolaylık. Hepsinin diplerinde ışıkları var. Çocuklarımız burada çok güzel kitap da okuyorlar, ders de çalışıyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Fuarda birkaç tanesine baktım ama yükseklik olarak bundan çok memnunuz. Karavanda işte klasik, ondan sonra masa, ondan sonra daha sonra yatağa çevrilebiliyor. Ebeveyn yatağı oluyor burası. Bizim işte iki ocaklı bir şeyimiz var. Tüpümüz Aygaz. Onu ilk defa burada kullandık. Bu yeşil mavi tüp çok çabuk ısıtıyor. Çok hızlı yapıyor yemekleri. Ondan çok memnunuz. İşte evyemiz var. Burada bütün camların sineklikleri var. Mesela o baktığımız başka bir karavanda ekstraydı. Bayağı bir pahalıydı. Mesela sadece şu öndeki camın farkına 3500 lira falan fark istemişlerdi. Saly'nin o yönü güzel. Yani her şey dahil, sineklikler dahil o fiyata. Ve şeyle gurur duyuyorum. Yani Güney Kore'ye, son gördüğüm videolarda İngiltere'ye falan ihracat yapıyorlar. Yani Türkiye için bence desteklenmesi de gereken bir sektör. Buzdolabı var. Bu buzdolabını isterseniz daha küçük, dolabı daha büyük alabiliyorsunuz. Biz buzdolabını biraz büyük aile olduğumuz için büyük istedik. Yukarıdaki dolabı biraz daha küçük tercih ettik. Çok şey olursa arabayı kullanıyoruz. Böyle bir burada portatif tuvalet zaten bütün yerli karavanlarda veriyorlar. Böyle bir duşu da var. Lazım olursa kullanabiliyoruz. Ama ağırlıklı tesisin WC lavabosunu da kullanıyoruz. Bunun haricinde. Şu cam özellikle yazın bizim için çok yani kurtarıcı. Yani bunu açtığımızda mesela İznik'e gitmiştik. Tam gölün kenarında La Cabana'ydı. Tavsiye ederim herkese. Çok güzel bir tesisti. Yani şu cam mesela olmayan karavanlar var. Bence çok klostrofobik olur yani çok zaten küçük karavanlarda. Bu cam çok kullanışlı. Açtığınızda direkt işte manzaranın yanında oturuyorsunuz. Gölse gölün kenarında. Ağırlıklı biz burayı yani ufak 6 yaşındaki çocuğumuzla beraber de olduğunda yatak olarak kullanıyoruz. Hatta bazen yemek yediğimizde böyle yer sofrası gibi değiyoruz. Her zaman böyle masa yapmıyoruz.
Yani ihtiyaç duyulan hemen hemen her şey var karavanda. Yani elektrik prizleri buradaki, işte Webastosu. Ekstradan mesela Saly bize şu mutfağın kenarına bir şey de taktırdı hediye olarak. Yani bulaşık falan için, bayanlar için bu çok kullanışlı. Bundan da çok memnunuz. Emrah Bey'in anlattığı kadar çok özellik yok bizim karavanda. <laughs> Ama gelecekte bizim hayatımıza uydu, yaşam tarzımıza. Bazı insanlarda şey vardır. Bizde de o tedirginlik oldu ilk başladığımızda. Biz işte mütehassıp bir aileyiz. İşte bu dünya bize uzak mı diye. Yok öyle bir şey. Burada herkes gerçekten normal, yani dünyalar birbiriyle çok yakın insanların, yani öyle bir ayrım yok. O yönüyle çok memnunuz. Yani karavanı bence mutlaka tesise bırakmak lazım. Birincisi güvenlik açısından. Mesela biz hafta içi burada olmadığımızda yani içerisinden bir akünüz, bir işte ne bileyim bir eşyanız çalındığında atıyorum 1000-2000 lira bir para yani. Ama en azından güvenlik için mutlaka koymak lazım. Ama bunun haricinde yani hafta sonu geldiğinizde veya gece uyuduğunuzda yine güvenlik açısından çok rahatız burada. Yani hafta sonu geldiğinizde size ait bir metrekare var. Oraya işte biz baharda şey yapmayı düşünüyoruz. Böyle ahşaptan, karavandan inip çıkarken. Ondan sonra yani misafirlerimizi çağırıyoruz. Yani kendi yazlığımız var gibi. Burada mangal yapıyoruz. Yani bunların hiçbir tanesini karavanı dışarıda bıraktığınızda yaşamanız mümkün değil. Ayrıca mesela biz bahçeli evlerde oturuyoruz. Benim karşımda otopark var. Oraya bırakabilirim çok rahat. Ama yani bizim gezme saatlerimiz o kadar trafiğin yoğun olduğu saatler ki. Yani cumartesi günü herkesin gittiği saatler veya pazar günü herkesin çıktığı saatler. O saatte karavanı bağlayıp o trafiğe girmek yani mümkün değil. O yüzden buraya trafiğin sakin olduğu saatte de gelebiliyorsunuz. O yönüyle çok rahat yani. Bir de karavanı şöyle kullanıyoruz. İşte mesela geçen yeğenim karavanla balayına gidebilir miyim amca dedi. Tabii dedim, çok mutlu oldum ben de. Yani bizim gençlerin de artık mutlaka işte en azından bir çadırla kamp yapmasını veya karavanla kamp yapmasını ben çok istiyorum. Yani hem kendi çocuklarımızın hem işte abimin çocuklarının bazen işte onlar da geliyorlar. Biz mesela İznik'e gittiğimizde Karavanı orada bıraktık, La Cabana'da. Bir hafta sonra abim gitti. O da kısa bir tatilini yaptı. Karavan alıp döndü. Yani gençlerin mutlaka bu doğa hayatıyla yani tanışmasını, öyle bir yaşam sürmesini, işte bunların çok uç olmadığını, yani bir balayının da karavanla yapılabileceğini görmeleri lazım.
Merhaba, ben Etka, mimarlık okuyorum ve bir yıldır karavan hayatındayız. Genel olarak karavan hakkında başlangıç için gerçekten çok mantıklı bir karavan. Gerek boyu olsun, gerekse de fiyatı olsun. Genel olarak karavanımızın da boyutlarından dolayı dönüşümlü olarak geliyoruz. Ya babamlar geliyor ya biz kardeşimle beraber kalıyoruz. Genelde okulda olduğu için burada çalışmayı ve aynı zamanda doğayla iç içe vakit geçirmeyi tercih ediyoruz. İlerleyen zamanlarda tabii daha büyük karavanlara geçmek istiyor insan. Biz de inşallah o yönde ilerleyeceğiz. Ama eğer karavan hayatına girmek istiyorsanız en büyük tavsiyem en kısa zamanda geçmeniz.
Karavan hayatımız nasıl başladı? İlk önce YouTube'dan videolarla başladı. Motosiklet de izliyorduk. Erkin Bey'in takipçisiyiz de. Hayranıyız eskiden beri. Çocuklarla beraber. Karavan fuarına da gittik İstanbul'da. Yani biraz araştırdık. Ondan sonra bir deneyelim dedik. Yani bu hayat bizim için uygun mu? Araştırmalarım sonucunda Saly'yi çok mantıklı bulduk. Birkaç tavsiyeden de oldu. Yani fiyatına göre kalitesi çok iyi diye. Ailece gittik. Sağ olsunlar ilgilendiler de Müjgan Hanımlar. Yerli karavan olmasını da istiyordum ben açıkçası. Yani ilk etapta tabii hani çok pahalı bir karavanda denemek istemedik bu yaşantıyı. Çünkü duyuyoruz işte alıp işte eşine uymadığı için bir hafta sonra satanlar falan. Bir bakalım dedik. Adapazarı'nda tahmin ediyorum Başoğlu diye 3 tane işte Erkin abinin de Erbaa'yı üreten bir de Başoğlu var. Asıl Başoğlu'na da gittik. Ona da baktık. Kalite, fiyat, performans olarak bu kafamıza yattı. Frenli bir çekme karavan aldık. Küçük biraz tabii bizim ailemiz için, 5 kişi için ama şeyi çok güzel. 3 tane ranzasının olması. Yani yazın genelde dışarıda geçiriyoruz ama uyuyacağımız zaman da bize yetiyor 3 çocuk ve bir aile için.
O zaman 10 ay evvel falan 55 bin liraya aldık karavanı Webastos'uyla beraber. Sağ olsunlar tente falan da hediye ettiler. Böyle bir karavan hayatına başladık. Ömerli'deyiz şu anda. Erkin abi de komşumuz. Burada çok güzel komşularımız var. Bizim tabii ufaklık için çok iyi oldu burası. Hep elinde tablet, internet, işte telefon. Tabiatla, doğayla iç içe yaşasın. Hem de burada arkadaşlarıyla çok güzel vakit geçiriyor. Sabah geliyor mesela, kahvaltı yaptık gitti arkadaşların yanında. Buradan komşumuzun oğlu Emre'ye de teşekkür ediyoruz. Gelir gelmez çok ilgilendi. Güzel bir arkadaş çevresi de oldu. Onlarla çok güzel vakit geçiriyor. Buraya gelmeden evvel yani büyük kızımız da dahil işte köpekten korkardı. Yani biz de çekinirdik. Ama şimdi burada iç içe olunca alıştık. Burada işte tavuklar, işte koyunlar, hindi, yani ortamı çok güzel. Ailece bizim için böyle bir nefes alacağımız bir yer oluyor burası. Hafta sonları geliyoruz. Yazın daha çok yani ayda bir iki defa işte İstanbul'a yakın yerlere gitmeyi tercih ediyoruz. Bunun haricinde yani yılın bir haftası eğer böyle bayramlarda falan uzun bir tatil olacaksa yine işte Balıkesir, Burhaniye falan gitmiştik, İznik'e. Güzel bir değişiklik oldu bizim için. Evet, 750 kilo altını denemek daha pratik oldu bizim için. Yani benim ehliyet almam gerekmiyor. Onun için ayrı bir araç, çok büyük bir araca gerek yok. Normal arabamıza çeki demiri taktırıp hemen römork gibi taktık ve kullanması da kolay oldu. Yer tercih ederken de şuna dikkat ettim ben. Yani biz bahçe evlerde oturuyoruz Avrupa yakasında. Yani o tarafta çok fazla bir orman yok. Yani buraların Şile tarafının, Ömerli'nin ormanlarını çok beğeniyordum zaten gelip geçerken. Bir de gideceğimiz yerler mesela Abant'tır, ondan sonra bu taraftan işte Düzce tarafı, ne bileyim İznik veya gideceğimiz bütün lokasyonlar Anadolu yakasında olduğu için burada daha pratik oluyor. Yani gelip hemen buradan karavanı alıyoruz. Ondan sonra otobana bağlanıp çok kısa sürede gidebiliyoruz istediğimiz yere. Ama Avrupa yakasında olsa yani İstanbul'dan çıkmak bir defa 2 saat sürecek arabayla. Hafta sonları gelmek için de burası çok iyi. Yani buraya geldiğimizde bütün haftayı sıfırlıyoruz. Yani ciddi hem temiz havası hem yani sessiz olması bizim için çok büyük avantaj. Yani komşularımız çok iyi. Sağ olsunlar. Yani Reha Bey de öyle. Yani ilk geldiğimizden beri Cem falan yani her türlü karavanla ilgili yabancı olduğumuz. Yani biz çeki demirine nasıl bağlanacağını bile bilmiyorduk.
O yönüyle bize çok büyük destek oldular. Yani neye ihtiyacınız varsa buradan hemen karşılayabiliyorlar. Mesela bisikletimizi kapalı alana koyuyoruz. Komşuluk olarak da çok iyi. Ortamımız çok güzel. Ondan çok memnunuz.